İngiltere'de tanker sürücülerinin yaklaşan Paskalya döneminde yapmayı planladıkları grevi askıya aldıkları açıklandı. Sendika, güvenlik önlemleri, ücret, izinler ve haklar konusunda iyileştirme taleplerinin karşılanmaması nedeniyle grev kararı almış, ancak grev tarihini belirlememişti. Hükümetin grev kararının açıklanmasının ardından sürücülere yaptığı depolarınızı doldurun tavsiyesi panik alımlarına, benzin istasyonlarında kuyruklara neden oldu. Yaşanan kriz ise son bir haftadır başka gelişmeler nedeniyle sıkıntılı olan hükümeti yeniden eleştirilerin odağına oturttu.
İngiltere'de hükümetin korktuğu başına geldi. Üstelik henüz tanker sürücülerinin grevi için bir tarih bile belirlenmemişken. Grevin olup olmayacağı da kesin değil. Perşembe günü sabah hükümet sürücülere olası greve hazırlıklı olmaları, depolarını doldurmaları tavsiyesinde bulundu. Öğleden sonra ise bazı bölgelerde polis kuyruklar trafiği engellediği gerekçesiyle petrol istasyonlarından işyerlerini kapatmalarını istedi. Petrol perakendecileri satışlarda geçen haftayla karşılaştırıldığında yüzde sekseni aşan artışlar yaşandığını söylüyor. Petrolün litre fiyatının da yükseldiği, bidon satışlarının da arttığı haberleri geliyor.
Well, this really is a self-inflicted crisis.
Bu kendi kendilerine yarattıkları bir kriz.
If drivers had just followed their normal buying patterns, we wouldn't have had any shortages.
Eğer sürücüler normal satın alma davranışlarını gösterselerdi benzin sıkıntısı olmayacaktı.
But I think some of the advice has been bad advice about topping up.
Depolarınızı doldurun demek kötü bir tavsiyeydi. O da panik alımlarına yol açtı.
It's led to panic buying.
Grev tehdidinde bulunan sendika Unite, Uzlaştırma Komisyonu'yla temasta olduğunu açıkladı. Muhalefet İşçi Partisi'nin lideri ise hükümete dizginleri ele alması çağrısında bulundu.
They've presided over complete shambles of chaos.
Yüzlerine gözlerine bulaştırıp kaos yarattılar.
And I think the people of Britain are having to queue at petrol stations.
İnsanlar petrol istasyonlarında kuyruğa girmiş.
You know, there is no strike date set.
Daha ortada grev tarihi bile yok.
Maliye Bakanı ise sendikanın grev tehdidinin petrol arzı konusunda kaygılara neden olduğunu savunuyor.
The government has a responsibility to everyone in this country to take sensible contingency plans, and the trade union has a responsibility to cool off the threat of strike action.
Hükümetin sorumluluğu herkesin alternatif planlar yapmasını sağlamak. Sendikanın sorumluluğu da grev tehdidinden vazgeçmek. Böyle bir dönemde ekonominin ihtiyacı olan son şey bu.
It is the last thing the British economy needs at a time like this.
Emeklilerin vergilerindeki iyileştirmelerin kaldırıldığı ama zenginlere vergi kolaylığı sağlandığı, iktidar partisinin bağışçılarına başbakanlık konutunda davet verildiği haberlerinin manşetlere çıktığı bir haftada son petrol krizinin hükümetin ailelerin yaşadığı zorlukları anlamadığı algısı yaratma riski var.
Many families out there aren't running out of money at the end of the month, they're running out of money at the start of the month.
Çoğu ailenin maaşı ay sonunda değil, ay başında bitiyor.
And the government that isn't going the extra mile to help those families at the moment will suffer politically.
Bu ailelere yardımcı olmak için çaba harcamayan hükümet de bunun siyasi bedelini öder.
Petrole talep artarken muhafazakarların kamuoyu desteği de azalıyor. Bu da birkaç hafta sonra yerel seçimlerin yapılacağı İngiltere'de hükümetin ihtiyacı olan son şey.